Selamlar arkadaşlar. Şükrü Erbaş'ın Çırpınıp İçinde Döndüğüm Dünya isimli eserinden küçük bir parça okuyacağım. Çok sevdiğim bir parça. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlıyorum. İnsanın anlamını tüketmek. Zamanın ruhu deselerdi hiç düşünmeden bellek yitimi derdim. Tuhaf bir bilgi edindik sonunda. Her şeyin cümlelik anlamı olduğu bir bilgi. Bir saat sonra kimsenin aklında kalmayan, derdi, duygusu, sesi, soluğu olmayan zavallı bilgi. İçinde hayatın olmadığı bir bilgi. Ne acısı var, ne sevinci. Sadece söylüyorsunuz. Bunun için bir nedeniniz olması gerekmiyor. Koroya katılmak için bu kadarı yetiyor. Var olacağınız başka bir alan kalmadı. Zaten 2 dakika sonra siz de sözünüzü dinleyenler de hiçbir şey anımsamıyor. Gerçi siz sözünüze muhatap aramıyorsunuz. Konuştuğunuz kişi de kimseden bir söz beklemiyor ama olsun. Ne gam. Çağ yeni bir varoluş kaidesi yarattı. Siz neden alçakta kalasınız değil mi? Bir şimşek çakımı boşlukta siz de 2 saniye göründünüz yeter. Şimşek çakımı da değil, aptal bir tekrarın ruhsuz, kimliksiz gölgesi. Ne diyordu? Hepimizden yapılmış bir bulantı fotoğrafının altındaki dizeler. Herkeste bir olurum, kişiliksiz kalırım. Edip Cansever bu arada bu. Kimsenin kendine ait bir zamanı yok. Kimsenin kendi acısı yok, anısı yok, rüyası yok, arzusu yok. Herkes koronun en ortasında en yüksek sesi çıkarmak için çırpınıyor. Oraya nasıl geldiğini bilmiyor. Oradan nereye gideceğini bilmiyor. Kalabalıkta birlikte o da bağırıyor. Tek zamana indirgenmiş bir bellek. Yapıştırma bir gülümseme. Eğreti, anlamsız. Güvenlik içinde ama. Yalnız değil. Bütün korkularını yendi. Daha doğrusu korkuyu saklayacak, öfkeyi, itirazı, hevesi saklayacak bir geçmişi yok. Şükür can sıkıntısı da kalmadı. Diplerde bir boğuntu duygusu, azıcık boğazına doğru yürüyecek olsa hemen yanındakinin eliyle onu tekrar diplere itiyor. Evinden daha kutsal bir huzur içinde. Evi kalabalığın tam ortasında, kalabalık evinin tam ortasında. Ölüm yok, ölüm korkusu da. Özgürlük saçma. Başkaları kalmadı. Onu göklere çıkaran, yerlere gömen aşkın deliliğinden de kurtuldu. Zaman sadece kendisi.
Başka hayatlar kalmadığı için başka hayatlardan ara ara kalbine yürüyen o tuhaf endişe de, üzüntü de yok. Anlamanın azabından kurtuldu. Sadece inanıyor. Öyle bir hiza buldu ki kendine, o güzelin biricik hikayesi önce tuhaf bir can sıkıntısına, sonra da yalnızlık korkusuyla herkesten yapılmış bir yalana döndü. Bir gün asfalt ovalarda yürüyen bir abdal gelip, çağın karmaşasını, geçmişin belleğini, geleceğin rüyasını onun ruhuna üfleyene kadar insanın anlamını tüketiyorsun. Dünya seninle başlamadı, seninle de bitmeyecek diyene kadar cehennemine dua etmeyi sürdürecek. İzlediğiniz için teşekkürler.